Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluh. Usikum ibadallahi bitakvallah ve ahussukum ala taatih ve esteftihu billezî huve hayr. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ testevil hasenetu ve les-seyyi'eh. İdfa' billeti hiye ahsenu fe izellezî beynek fe izellezî beyneke ve beynehu adâvetun keennehu veliyyun hamîm. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İyilikle kötülük asla bir olmaz. Kötülüğü en güzel bir şekilde iyilikle ortadan kaldır. O zaman göreceksin ki seninle arasında husumet bulunan kimse sanki sıcak bir dost oluvermiştir. Bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri şöyle uyarıyor. İnsanlar iyilik yaparsa biz de iyilik yaparız. Kötülük yaparsa biz de kötülük yaparız diyen sıradan kimseler gibi olmayınız. Bilakis iyilik yaptıklarında insanlara iyilikle karşılık vermeyi, kötülük yaptıklarında ise onlara zulmetmemeyi alışkanlık haline getiriniz. Aziz müminler, Bu ayet-i kerime ve hadis-i şerifte bizlere hayatımızın herhangi bir safhasında karşılaşabileceğimiz kötülüklere karşı nasıl bir tavır takınacağımız bizlere öğretiliyor. Kötülüklerin ancak iyilikle ortadan kaldırılabileceği belirtiliyor. Yüreğimizi kötülüğe esir etmekten, kötülüklerle onu bir taşa dönüştürmekten sakınmamız gerektiği bizlere haber veriliyor. İyilik, şefkat, merhamet gibi yüce hasletlerle önce kendi gönüllerimizi güzelleştirmemiz, sonra da bunları çevremize ve dünyamıza dalga dalga yaymamız isteniyor. Değerli kardeşlerim, İslam medeniyetinde iyilik varoluşun temel gayesidir. Yüce Rabbimiz insanı yeryüzünde hayır ve iyiliği egemen kılmak için yaratmıştır. İnsan bu dünyada iyi, doğru, güzel, hayırlı ve faydalı olan işleri yapmak için vardır. Kötü, yanlış, çirkin ve zararlı işlerden kaçınmak ve bunlara engel olmak için vardır. İyilik, imanın ve her türlü ibadetin bize kazandırmak istediği haslettir. İyi ve iyilik insanı insan kılan değerlerin bütünüdür. İyi bir kul, iyi bir evlat, iyi birer anne baba, iyi bir eş, iyi bir komşu, iyi bir dost, iyi bir arkadaş olmak, kısacası iyi bir insan olmak, İslam'ın her birimizde görmek istediği en önemli özelliktir. İyilik, insanın sadece kendi menfaati için çalışması demek değildir. İyilik sadece maddi yardımları anımsatacak kadar dar kapsamlı da değildir. Bizi iki cihanda aziz kılacak, huzur ve mutluluğa ulaştıracak, bize Rabbimizin rızasını kazandıracak her türlü söz, tutum ve davranış iyiliktir.
İyilik yalnıza arkadaş, yorguna dayanak, garibe sığınak, muhtaca imdat olmaktır. Dünyayı yaşanılır kılmaktır. İyilik, ümmetin boynu bükük yetimlerinin başını şefkatle okşayabilmektir. İyilik, darda, yolda kalmışa yardım elimizi uzatmak, kimsesize kimse, çaresize çare olabilmektir. İyilik bazen kardeşimizin yüzüne tebessümle bakmak, bazen de sıkıntılı anlarımızda birbirimiz için aminlerde buluşmaktır. Unutulmamalıdır ki insan kardeşini ne kadar düşünürse, mazlumun, yetimin, kimsesizin derdiyle ne kadar ilgilenirse kendisine de o kadar iyilik yapmış olur. Üzülerek belirtmek gerekir ki her geçen gün çevremizi ve insanlığı kötülükler kuşatıyor. İyilik anlayışı gün geçtikçe zedeleniyor. Dünyanın bir bölümü açlık, sefalet ve korku içinde temel ihtiyaçlarını karşılamanın mücadelesini verirken, diğer bir bölümü ise sorumsuz ve ölçüsüzce arzularının, heva ve heveslerinin peşinden koşuyor. İnsanoğlu hırs ve tamah, heva ve heves uğruna insaf, vicdan ve merhametini kaybediyor. Aziz kardeşlerim, bugün insanlık kötülüğü kötülükle, şiddeti şiddetle ortadan kaldırmaya çalışıyor. Kötülüğe kötülükle mukabele etmenin sadece ve sadece kötülüğün sayısını artıracağını göz ardı ediyor. Oysa Yüce Rabbimiz bütün insanlığa muhteşem bir yol gösteriyor. Kötülüklerden kurtulmamız için yeryüzünde iyiliği egemen kılmamızı emrediyor. İyiliği egemen kıldığımızda kötülüğün kendiliğinden ortadan kalkacağını, şerrin hayırla, fesadın ıslahla düzeltilebileceğini bizlere haber veriyor.
Kötülüklerin esiri olmamamız için kalbimizden kin, öfke ve nefreti atmamızı, gönüllerimizi rahmet, şefkat, merhamet, muhabbet gibi erdemlerle süslememizi istiyor. Öyleyse aziz kardeşlerim, gelin hep birlikte kalplerimiz arasında iyilik ve merhamet köprüleri kuralım. İyiliği hanelerimizde, toplumumuzda ve dünyamızda dalga dalga yayalım. Dünyayı iyiliğin değiştireceğini asla unutmayalım. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.